Gezip duruyoruz ailesi olarak bu kez spontane, anlık bir kararla Ayvalık'tan Midilli Adası'na geçmeye karar verdik. Belki size şaka gibi gelecek ama önceden ne bir otel ayarladık ne de ada hakkında araştırma yaptık.
Kalispera gezip duruyoruz ailesi. Şu anda Midilli gecelerinden birinde <laughs> sizlere sesleniyoruz. Böyle ılık bir rüzgar esiyor, güzel sıcak bir hava. Buraya günübirlik gelenleriniz çok şey kaçırıyor. Gerçekten burayı gece görmeniz lazım. Işıl ışıl harika bir şehir manzarası. Çok güzel mekanlar var. Buraya gece gelmelisiniz. Aslında burayı gece görmelisiniz. Gerçekten çok güzel, ışıl ışıl, çok güzel bir manzara bekliyor sizi burada. Bu arada kaldığımız oteli de merak ediyorsanız eğer tamamen tesadüf bulduk. Önceden ayırtmadık, bir oda falan ayırtmadık önceden. Biz böyle macerayı seviyoruz biliyorsunuz, böyle maceraya atılmayı ailecek. Geldik, tesadüf eseri çok da güzel bence. Yani beklentimizi karşılayan güzel bir otel bulduk. Otelimizde soracak olursanız tam kilisenin arka taraflarında bir yerde kalıyor otel. Yani bizim beklentimizi karşıladı çünkü biz odada çok vakit geçiren insanlar değiliz. Eşyaları bırakıp çıktık gezmeye. Bir iki saat falan siesta yaptık ama yorulduk öğleden sonra. Ondan sonra tekrar çıktık. Şu an tekrar geziyoruz.
Şu anda kaldığımız otelin odasını ve oteli tanıtacağız size. Alkios kaldığımız otel. Şimdi içeri giriyoruz. İlk başta sizi şöyle çok güzel bir bahçe karşılıyor. Gel. Böyle mandalina ağaçları var. Çok güzel. Yemyeşil palmiye ağaçları, mandalina ağaçları. Resepsiyon burası, girişteki yer. Bizimle ilgilenen çok tatlı bir bayan vardı, buranın sahibi olabilir. Hero. Eğer onu görürsek onunla da röportaj yapacağız birazdan.
Kanala
Abone olun.
Bu alanı çok sevdim ben. Çok güzel bir bahçe. Çınar da bayıldı. Biz otelden çok memnun kaldık. Bizim ihtiyaçlarımızı karşıladı. Biz ilk önce temizlik ve ferahlık aradık. Bu da bu otelde fazlasıyla var. Bizim kaldığımız otelin adı Alkios Otel. Alkios diye de okunabilir. Yazarız altı adını. Böyle eski bir Rum evi, çok güzel bir bahçesi var. Şimdi merdivenlerden yukarıya doğru çıkalım beraber. İçeriği göstereyim size. Şu anda otelin giriş holündeyiz. Bakın antika hep eşyalar. Görüyor musun aşkım? Böyle iki katlı bir ev burası. Aslında ev. Eski bir Rum evi. Beni çok etkiledi. Böyle nostaljik eski binalar beni zaten çok etkiliyor. O yüzden ayrıca burada kalmak bana çok büyük bir keyif verdi. Her şey antika içerideki. Bizim kaldığımız oda 114 numaralı oda. Şimdi giriyoruz odamıza. Çınar'cığım kapımızı aç.
İçeri giriyoruz. Böyle aydınlık, ferah, güzel bir oda. Şöyle koyayım. Şöyle böyle bir aynamız var. Yatağımız burası. Gel istersen biraz böyle yüksek tavanlı. Tek dezavantajı ne biliyor musunuz? Tel yok. Tel olmadığı için sinek biraz bizi rahatsız etti. Ve biraz sıcak oluyor oda. Klimadan rahatsız olmazsanız klimayı açabilirsiniz. Klima var odada.
Buraya koyarsanız
Klima çalışır.
her şey çalışıyor. Çalışıyor.
Evet, küçük minik odamızın banyosunu gösterelim. Şöyle bir banyomuz var. Penceresi hoş değil birazcık. <laughs> Mahremiyet açısından.
Şöyle göstereyim. Şöyle bir pencere, altta şöyle bir havalandırma. Bu biraz rahatsız edici.
<laughs> Tabii aynı odanın içinde olunca, küçük de olunca oda biraz. Ama böyle yüksek tavanlı, hani eski tam bir Rum evinde kalmış oluyorsunuz. Geldiğimiz tarihte şu anda 50 euroya kiraladık bu odayı. Siz geldiğiniz tarihte değişkenlik gösterebilir. Sonra vay efendim işte biz geldik 50 euro değildi falan olmasın. Ama bence 50 euro için gayet güzel, temiz, güzel eski bir Rum evi, kalınabilecek bir yer. Şöyle.
Evet, buradaki otelde daha dünden beri bu arada kalıyoruz. Ama üst kata hiç bakmadık.
Hep antika eşyalar, çok eski yıllardan kalma belli. Şimdi yukarıya çıkacağız. Yukarısı da çok güzel gözüküyor. Biraz ürkütücü tablolar. <laughs> Eski korku filmlerinde böyle eski şeyler olur ya, konaklar. Gezersin, onun gibi. Çok eski bir resim. Burada da her şey antika. Bakın şu dolap mesela. Kim bilir kaç senelik bir oyma ahşap dolap. Çok güzel. Biz bu oteli tesadüf eseri bulduk. Gerçekten kalbimiz çok temizmiş. Çünkü böyle bir Rum evinde kalmak dediğim gibi beni çok mutlu etti. Tarih kokan bir yer. Burada kahvaltı yapmak çok keyifli oluyor bu verandada.
Herkese Midilli sabahından günaydın. Güne Midilli'de uyanmak da bir başka bir hismiş. Şimdi kahvaltı zamanı. Bakalım otelin kahvaltısında bizi ne bekliyor merak ediyorum. Önden beni gönderdi Ece. Git bir fotoğraf çek. Bak bakalım ne var diye. Biliyorsunuz her şeyi yemiyorlar. Bakalım ben şimdi oraya doğru gidiyorum. Bizim Türk kahvaltısına çok benzer bir kahvaltı hazırlamışlar.
Midilli'den herkese günaydın. Gördüğünüz gibi sabah kahvaltısında ben bunu yemeyi tercih ettim.
Kahvaltıda irmik helvası yapmışlar. Ben bunu normal kek diye aldım. Ama helva çıktı. Vişneli helva. Ama bu saatte, sabahın saatinde çok da iç açmıyor açıkçası.
Excuse me, hello. Excuse me, hello.
Şu an kaldığımız otelin resepsiyonisti çok tatlı Hero yanımda. Bize çok yardımcı oldu. Siz de buraya gelirseniz, bizden geldiğinizi YouTube kanalını söylerseniz size de çok yardımcı olacağını söyledi. Şimdi birkaç kısa bir şeyler söyleyecek bize Hero.
Hello. <laughs> It's nice to have you here. And we have this hotel in Mytilene, which is not a big hotel, but it's a family place, and we would like to have you here. We have a nice garden, and that is, I don't know. <laughs> Kanala abone olun.
Abone olun.
<laughs>
Portakal suyum nerede benim? Portakal suyum gelsin. Evet Çınar'cığım, beğendin mi otelimizi?
Evet. Evet, burada bir tane de bisiklet var. Asmışlar.
Akşam saat 6 oldu. Siesta bittiğine göre çarşıda gezme zamanı geldi. Otel çarşı ve merkeze 5 dakika yürüme mesafesinde olunca gerçekten çok rahat ettik. Midilli'nin gündüz hayalet şehire dönüşmesi, gece ise bir o kadar hareketli ve canlı olması bizi çok şaşırttı.
Evet, sanki Cunda sokakları.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi sıcak bir gelişme için Midilli muhabirimiz Çınar'a bağlanıyoruz.
Yanınızda euro yoksa böyle bir yer var. Böyle euro size veriyor. Türk parasıyla euro alıyorsunuz. Size veriyorlar. Orayı alta yorumlara koyacağız. Linke de koyacağız. Oradan görürsünüz.
Bizimkisi tamamen ruhumuzun bizi çağırdığı yere doğru hareket etmek.
Herkese Midilli Adası'ndan Kalispera.
Midilli'nin gecesi harika. Her yer ışıl ışıl. Bayıldık.
Sevgili Gezip Duruyoruz ailesi. Bir sonraki videomuzda Midilli'nin gece hayatını keşfediyoruz. Kanalımıza abone olup zil bildirimini açmayı unutmayın. O otelimiz de bu arada bence çok güzel. Sadece biraz odaları biraz küçük. Ha, her oda aynı, bir tek tuvalet ayrı oda. Ama yani bugünkünden daha yani eski bir Rum evi ama bayağı iyi bir Rum evi.
Eski bir Rum evi değil mi? Onu söyleyebiliriz.
Böyle palmiyeler, ağaçlar var.